Abdurrahman Dilipak, din büyüklerinizi ilah ve Rab edinmeyin. Allah Celle Celaluhu öyle buyuruyor. Din büyüklerinizi ilah ve Rab edinmeyin. Hristiyanlar Hazreti İsa'yı ilah ve Rab edinerek yoldan çıkmadı mı? Hatem İbni Adi yeni Müslüman olmuştur. Bu ayet nazil olunca bunun anlamının açıklamasını sordu Peygamberimize. O da, hani birileri size bir şey söyleyince siz o şey üzerinde düşünmeden o şeyi kabul ya da reddetmez misiniz? İşte bu onları ilah ve Rab edinmek demektir. Hani öl de ölelim vur de vuralım diyorsunuz ya, yapmayın. Aklınızı kiraya vermeyin. Devlet büyüklerinizi de ilah ve Rab edinmeyin. Eskiden tanrı krallar da vardı. Bugün de ilahlık ve Rablik taslayanlar yok değil. Birileri sanki hipnotize olmuş gibi. Şeytan sizi Allah'la aldatmasın. Din büyüklerinizi put edinmeyin. Para da, kadın da, koltuk da put olabilir. İnsanlar acizdir. Ölülerden bir şey beklemeyin. Kimse gaybı bilmez. Kimse kimsenin kurtarıcısı olamaz. Hazreti Nuh oğlunu, Hazreti Lut karısını, Hazreti İbrahim babasını kurtaramaz. Herkes için ancak yaptıklarının karşılığı vardır. Allah bizleri mallarımız, canlarımız, sevdiklerimizle kimi zaman artırarak, kimi zaman eksilterek imtihan edecektir. Bize hayır gibi gelenlerde şer, şer gibi gelenlerde hayır olabilir. Paralel din the cemaatten ibaret bir olay değil. Bu olay bize ders olsun da aklımızı başımıza alalım. Bakın bu cemaat dediğiniz yapının sosyolojik tabanı yüzde bir bile değil. Kendilerini dev aynasında görüyorlar. Özgül ağırlık dedikleri para, koltuk, bir de arkalarındaki istihbarat örgütlerinin baskı gücü. Yoksa bir varlıkları yok. Şunun farkında değiller. Bu yolun geri dönüşü yok. Deşifre oldukları için artık başarı şansları sıfır. Varsayalım AK Parti iktidarını devirdiler. Ortaya çıkan kaosun faturasını kendileri ödemek zorunda kalırlar ve hayal bile edemeyecekleri bedel öderler. Birilerinin hala bunların peşinden gitmeleri hipnotik bir etkiyle mümkün. Adeta gözleri var görmüyor, kulakları var duymuyorlar. Karşı çıkarlarsa ilahi bir ceza ile cezalandırılacaklarını düşünüyorlar. Ayaklarına taş değse şefkat tokadı diyecekler. Bir de böyle çok ağır manevi baskı altındalar. Dini gruplarda böyle bir sapma var. Sanki başlarındaki adam kalplerden geçeni bilen biri. Bir de onlar levh-i mahfuzdan geleceğe okuyup biliyorlar ya, haşa sümme haşa. Laik seküler örgütlerin de dini kökenli olmasa adına karizmatik dedikleri gizemli bir güçleri var insanları etkileyen. Onlar da hipnotizma, manyetizma tekniklerini kullanıyorlar. Biyonik robot gibiler. Kendi kendilerini hipnoz ediyor bazıları. Çünkü aynı şeyleri tekrarlayıp duruyorlar. Zincirleme birbirlerini hipnoz ediyorlar. Buna da kapolipnatizma deniyor. Kızmanın, inatlaşmanın faydası yok. Aynı toplantılar devam ettiği sürece o atmosferin dışına çıkmadıkça sağlıklı düşünmeleri mümkün değil.
Abiler bunları çok tehlikeli maceralara sürükleyebilirler. Hani bu cemaat havasından bir süre uzak kalsalar, hiçbir şekilde temas kurmasalar, yalnız kalınca biraz kendilerine gelebilirler. Aslında birçok gizli örgüt ve dini cemaat yapısında da bilerek ya da bilmeyerek bu teknik uygulanıyor. Paralel yapı N L P adı altında hipnoz teknikleri uyguluyor. Onu biliyoruz. Memleketin her köşesinde açılan N L P kurslarının bu açıdan bir gözden geçirilmesi gerek bana kalırsa. Bunlar yaşam koçluğu maskesi arkasında dinle de desteklenen yeni seküler tarikatlara dönüşüyor. Belki hepsi değil ama genel gidişat o yönde. Paralel yapı farkında mı bilmem ama sadece AK Parti'de değil, toplumun her kesiminde giderek büyüyen bir öfkenin muhatabı haline geldiler. Bizim haklarımız ne olacak diye soran paralel çete mağduru bir sürü insan var. Kimi aldatıldığını, kimi kullanıldığını düşünüyor. Kimi sınav sorularının çalınmasından şikayetçi, kimi terfisinin engellenmesinden, kimi siciliyle oynanmasından. Bir okurum şöyle yazmış. Bugün paralel yapı olarak adlandırılan devletin kılcal damarlarına girerek polisi ve savcı ve hakimleriyle Gülenci çete yargılanmaya başladı. Ceza alıp almamaları ya da deşifre olup olmamaları tartışmalarının dışında bir konu var. Bu çetenin mağdurları ne olacak? Hakları ve itibarları maddi ve manevi olarak nasıl tazmin edilecek? Öyle ya, savcı ve hakim verdiği karardan sorumlu değil. Polis aldığı operasyon kararını savcının üzerine yıkıyor. Girift bir halde hayatları karartırken organize olmuş bu suç şebekesinde kimin kimden sorumlu veya kimin ne kadar suçlu olduğunu birbirinden ayırmak apayrı bir sorun ve çözümü de bir o kadar güç. Ama ortada apaçık olan bir durum var. Bu adamlar isim isim birçok insanın hayatını, itibarını yok ettiler. Hayatlarını tehlikeye soktular. İflas ettirdiler. İntihar ettirdiler, yuvalarını yıktılar, yalnızlaştırdılar, ticari itibarlarını yok ettiler. Hatta eşlerimiz bile işten çıkartılıp işsiz bırakıldı. Açlığa da mahkum edildik. Şimdi yaptıkları her şeyin yalan ve düzmece olduğu ortaya çıktı. Peki şimdi ne olacak? Bu hayatları karartılmış, tüm hakları ellerinden alınmış bu insanlar bu çeteden nasıl hesap soracak? Haklarını hangi kamu kuruluşuna yönelik dava açarak savunacak? Düzmece mahkemelere karşı Adalet Bakanlığı'na mı? Düzmece delillere karşı İçişleri Bakanlığı'na mı? Çete içindeki kişilere birebir isim isim dava açmaya kalksak buna ömür yetmeyecek. Yıllarca kendi emeğimizle kazanıp ve çetenin eliyle bir gecede yok edilen itibarımız, maddi ve manevi kayıplarımız mezarda mı bize verilecek? Zaten örgüt üyeleri mahkum edilse de edilmese de bizim için bir şey değişmiyor. Deşifre olmaları bile yeterli ama ya kayıplarımız, yeniden kurmaya çalıştığımız ama bir türlü düzeltemediğimiz yeni hayatlarımız için devlet ne yapacak? Bu adamlar devletin içinden bize saldırdı. Uzaydan gelmediler. Bir ceketinden başka bir şeyi olmadığını iddia eden Fethullah Gülen'den mi tahsil edeceğiz itibarımızı? Daha devam ediyor da bugünlük bu kadar. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit.